Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimize devam edecek olursak, yarı rijit borular isminden de anlaşılacağı üzere şekil değiştirebilen, eğilip bükülebilen, bağlantı elemanlarının bağlanabilmesi için de ağızlarının genişletilebilen borulardır. Bu borular diğer borularla veyahut da bağlanacakları yerlere birleştirilmesinde birçok yöntem uygulanır. Bu yöntem borunun yerine göre ve taşıyacağı basınca göre değişebilir. En geniş, en genel uç bağlantıları genişleyen ve az genişleyen presle şekil verilmiş lehimli tiplerdir. Genel olarak iki tür bağlantı çeşidi vardır. Bu çeşitlere bakacak olursak, resimden de anlaşılacağı üzere yarı rijit boru resimde görülen içten konik adaptöre konik olan kısma gelip dayanır ve borunun ağzında boruyu destekleyen kolar denilen bir bilezik vardır. Ayrıca içten konik adaptör dışarıdaki mekanizmayla vidalandığı zaman şurada küresel şekilde bir konik kısım oluşturarak borunun uç kısmı genişler ve bu vasıtayla sızdırmazlık sağlanır. Diğer tarafta az genişleyen uç bağlantılarına baktığımız zaman ise borunun uç kısmına bilezik dediğimiz ve sızdırmazlığı sağlayıcı bir araç takılarak rekor ve somun birleştirilerek bilezik borunun uç kısmında bir sızdırmazlık sağlayacaktır. Esnek hortumlara baktığımız zaman ise hava aracının birçok bölgesinde sıvı ve gazların taşınmasında esnek hortumların kullanıldığını görürüz. Bunun sebebi hortumların bükülmelere ve titreşimlere karşı dayanıklı olmalarıdır.
Diğer bir deyişle bu titreşimlere karşı sönümleyici özelliğe sahip olmalarıdır. Önceki üreticiler hortumları kauçuktan üretirken günümüzde modern yolcu uçaklarında kullanılan hortumlar teflondan veya elastomerden üretilmektedir. Esnek hortumların çeşitlerine baktığımızda düşük basınçlı hortumlar, orta basınçlı hortumlar ve yüksek basınçlı hortumların olduğunu görüyoruz. Düşük basınçlı hortumlarda iç yapısında örgülü pamuk, dış kısmında sentetik kauçuk olan bir yapıya sahiptirler. Gösterge sistemlerinde, vakum sistemlerinde ve otopilot, otomatik pilot sistemlerinde kullanılırlar. Yüksek basınca, düşük basınca haiz hortumlardır. 300 PSI ve 6 olan basınca sahip olan yerlerde kullanılırlar. Diğer taraftan PSI değerine bakacak olursak, tekrar bir hatırlatma yapacak olursak, PSI pound per square inch kelimelerinin kısaltılmışı olarak karşımıza çıkıyor. PSI değerinde 1 inç kareye pound cinsinden uygulanan bir kuvveti ifade ediyor. Barla karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar 1 pound 454 gram olduğuna göre bir atmosfer bar 1 PSI değerine eşit olacaktır. Dolayısıyla 1 PSI 0,069 bar iken 1 bar 14.504 PSI değerini göstermektedir. Orta basınçlı hortumlara baktığımızda orta basınçlı hortumlar 300 PSI ile 1500 PSI arasında bir basınca maruz kalan hortumlardır. Bunlar yine yapı olarak katmanlı bir yapıya sahiptirler. Katmanlarında iç astar, pamuk örgü bir katman, paslanmaz çelik takviye ve sağlam bir dış katmandan oluşurlar. Küçük çaplı türleri yüksek basınç için uygun hortumlardır bunlar da.
Yüksek basınçlı hortumlara baktığımız zaman ise 1500 ila 3000 PSI arasında değişen basınç değerlerine sahiptir. Bunlar özellikle petrol ürünlerinin taşınmasında, yani yakıtların taşınmasında ve bazı yağların taşınmasında, hidrolik sistemdeki bazı yağların taşınmasında kullanılır. Takviye olarak iki veya daha fazla çelik örgüye sahiptirler. Dış yüzeyleri pürüzsüz olarak imal edilebilirler. Bu özellik onları diğer hortumlardan, yani düşük ve orta basınçlı hortumlardan ayırıcı bir özelliğe sahiptir.